Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün e, sizler için Akrep Burcu'nun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, e, bana güzel yorumlar yaparak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizlerin de yoğun isteği üzerine özel bakımlara başladım. WhatsApp iletişim hattından bana ulaşabilirsiniz. E, videomun altında açıklama kısmında da telefon numarasını bulabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört arkadaşlar. Evet sevgili akrepler, şöyle bir bakalım. Evet. Evet, şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Şöyle ışık yansımasından dolayı biraz içi tam gözükmüyor ama şöyle şöyle yapmaya çalışayım. Heh. Şöyle tam böyle bir göstermeye çalışayım. Sevgili dostlarım, videomu beğenerek bana destek olursanız, abone olmayanlar da abone olarak destek olursanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Beğeni ve abonelik için zaten hiçbir ücret, hiçbir para talep edilmiyor. Sizlerin bana vermiş olduğunuz destek arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada atın üstüne binmiş birisi var. Yani bu hali hazırda e, çok istediği bir şeye muradını erecek birisi atın üstüne binmiş arkadaşlar. Çok yakında e, çok istediğin güzel bir olay olacak. Bir kısmetin olabilir. Evlenmek istiyorsun, evlenebilirsin. İşle ilgili bir şey olabilir. Yani sen çok istediğin bir muradına ereceksin. Bunu söyleyebilirim. Hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, valla burada bakın kenarda bir timsah yatmış. Böyle sizin düşmenizi bekliyor adeta. Yani böyle her an böyle sen düş de sana gülsün diye gözleyen biri var diyebilirim. Yani kenarda sinsi sinsi duran, sanki avını bekleyen, yani senin düşmenle, senin kötü duruma e, gelmenle ilgili çok mutlu olacak birisi var. Yani bu senin çevrenden birisi sevgili dostlarım. Sana yakın duruyor. Bu senin çevrenden biri. Sen daha iyi bilirsin. Evet arkadaşlar, bakın burada da bir erkek var ve karşısında siz duruyorsunuz. Elinizde bir tane cüzdan var. Yani siz tutumlusunuz ama bu erkek e, sen toparlamaya çalışıyorsun. E, yani bu hmm, ya işte toplayalım, şunumuzu yapalım, bunumuzu yapalım diye belki uğraşan birisin ama onun da elleri çok açık. O da böyle hani herkese verdikçe veriyor diyebilirim. Sen toplamaya çalışıyorsun. O da herkese böyle bir şekilde e, dağıtıyor diyebilirim. Yani sen tek başına nereye kadar toparlayacaksın? Yükün çok ağır. Yani gerçekten yükün çok ağır diyebilirim. Evet arkadaşlarım. Burada da kucağında çocuk olan bir kadın var sevgili dostlarım. Kucağında çocuk bir yere doğru gidiyor. Bir binanın önüne doğru gidiyor arkadaşlar. Orada sanki biriyle bir görüşme yapacak ya da böyle ailesinin yanına gidiyor gibi diyebilirim. Kucağında çocukla bir yere giden bir kadın var. Çocuk her zaman müjdeli haberdir. İnşallah o aileye müjdeli haberler götürürsün. Öyle diyelim arkadaşlar. İnşallah Öyle olur. Evet arkadaşlar, burada da temiz bir yolunuz var ama böyle biraz eğri büğrü diye. Yani bu yol temiz ama kenarları eğri büğrü arkadaşlar. Burada şöyle diyebilirim. İnişli çıkışlı bir işiniz var ya da inişli çıkışlı bir ilişkiniz var. Bir doğru bir yamuk, bir doğru bir yamuk. Yani ben bu işi bitireceğim, ben bu ilişkiyi bitireceğim, ben bu evliliği bitireceğim diyen birisi de olabilir. Ben bu işten çıkacağım. Yani bir iyiler, bir kötüler gibi gibi böyle kararsız kalan birisi var arkadaşlar. Yani bu artık senin canını sıkmaya başlamış. Bak yol temiz açık ama e, bu karar sende. Yani bu kararı sanki böyle vermeye çalışıyorsun. Evet dostlarım, burada da böyle ince uzun boylu bir erkek var arkadaşlar. Bu erkek ellerini cebine sokmuş, sanki böyle uzun süredir bir işsizlikle bir şeyle uğraşıyor gibi ya da böyle bilmiyorum çocuklarıyla falan uğraşan bir adam da olabilir. E, elleri cebinde, kafası önde böyle bir şeylerle canı sıkılmış, işle ilgili de olabilir, aileyle ilgili olabilir. Böyle biraz canı sıkılmış birisi var. Evet sevgili dostlarım, burada da e, sanki böyle bir al satışınız olacak. Yani bir yeriniz var, orayı satıp sanki uzak bir yere gidip yerleşmek istiyorsunuz. Yalnız e, e, uzun süredir sanki bu satılıkta bu olayı düşünüyorsunuz gibi yani çünkü böyle genişlemiş, uzun bir süre veriyor. Uzun süredir sanki bununla uğraşıyor gibisiniz sevgili arkadaşlar. Yani ama bu işin sanki yolu açılmış, çözülecek. Bu iş çözülecek sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, bakın burada da bir inci kolye çıkmış arkadaşlar. Böyle yüz yuvarlak bir inci kolye arkadaşlar. İnci kolye e, bir şeyleri böyle tek tek sabırla ipe dizdiğinizi gösterir bana. Ama tek tek sabırla ipe diziyorsunuz. Ama inci güzeldir. E, inci parlaktır. Demek ki sen o tek tek e, uğraştığın, emek verdiğin, sabrettiğin, tek tek dizdiğin o kolyen artık parlayacak. Yani sen sabrının selametini alacaksın. Hani derler ya, sabrın sonu selamettir. Sen o sabrın sonu selametini alacaksın. Evet arkadaşlar, burada da babayla sorun yaşayan birisi var. Yani böyle e, resmen böyle kafa kafaya geliyor babayla yani. Kız ya da erkek olabilir bu, bilemiyorum ama e, babayla ilgili bir sorun yaşıyor. Yani bilmiyorum, bir konuda anlaşamıyor bunlar. Üstte laflar var böyle. Yani bir konuda e, babayla kız, babayla oğul olabilir ama yanda duran bir anne var. E, yalnız anneyi belli belirsiz görüyorum. Hani sanki var yok gibi de olabilir arkadaşlar. Yani böyle hayal gibi görünüyor. Belli belirsiz görünüyor. E, bunlar inşallah e, anlaşacaklar. Yani böyle uzun süredir bir tartışmanın içinde bunlar diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da bir plan yapmışsın. Bak bir plan yapmışsın ama uygulamaya geçirememişsin. Sanki senin planını bozan birisi olmuş diyebilirim. Yani e, kontrol altına alamamışsın o planı. Yani anlatarak mı çok dağıttın ya da Tam başlayacakken bir şeyler mi yolunda gitmedi? Bir şeyler mi ters oldu? Kağıtlarda mı sorun çıktı? Tadilat yaptırdığım bir dükkandır mesela başlayacağın iş onda mı? Yoksa al sat işleri mi? Yani bir sorun çıkmış. Sanki böyle senin elinde olmayan bir nedenle kontrol altına alamadığın bir olayla artık bunu kontrol altına alıyorsun. Yani istediğin yönde planlarında bozulma olan o şeyi tekrar planlarını yoluna sokuyorsun. Yani E, kazanca geçeceksin. Üste para duruyor, kazanca geçeceksin. Bunu söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da bir ay var arkadaşlar ama ay böyle bir ailenin üstünde parlıyor. Bir ailenin üstünde böyle bir sıkıntı olmuş, artık ayı parlıyor. O sıkıntıları inşallah bir taraf edecekler, rahatlığa kavuşacaklar, rahat olacaklar inşallah. O ay inşallah sizin o hanenizdeki böyle sıkıntıları alıp götürecek diyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da böyle yatan birisi var. Biraz böyle rahatsız olan birinden bir haber alacaksınız. Ee, yalnız e, böyle kenarda arabada duruyor. Sanki böyle hemen oraya gitmek zorunda hissedeceksiniz. Sanki ona bakmak için mi ameliyat oldu onun haberi mi ya da bilmem. Yani hasta birisi var. Ay, kötü değil yalnız, öyle ölüm ölüm demiyorum. Onunla gidip e, alelacele gidip ilgilenmek zorunda kalacaksınız. Belki refakatçi olacaksınız, bilemiyorum ama bir hastayla ilgileneceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şöyle göstereyim. Evet şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Sevgili dostlarım, bayraklı bir kapıdan, büyük bir kapıdan adliye olur, kaymakamlık olur, belediye olur, anladın mı? Devlet dairesi olur. Büyük bir kapıdan bayraklı güzel, yani bayrak altından güzel devlet kapısından bir haberiniz var arkadaşlar. Atamanı mı bekliyorsun? Mahkeme sonucunu mu bekliyorsun? İşte pasaportunu mu bekliyorsun? Yani bu beklediğin bir kağıt kürek işin bir devlet kapısında inşallah çözülecek sevgili dostlarım. Bayraklı bir kapıdan güzel bir haber var. Evet arkadaşlar, bakın burada da Yunus'unuz çıkmış. Yunus'unuz yola çıkmış, görüyor musunuz? Hane içine doğru bir nasibiniz geliyor. Bir para, bir kısmet, nasip, ee, ne bileyim, erkeksindir evlenmek istiyorsundur, iyi bir kadın, kızsındır evlenmek istiyorsundur, kadınsındır, iyi bir erkek. Yani bir nasibiniz yola çıkmış haneye doğru ya da maddiyatla ilgili bir sıkıntın var, bu çözülecek. Bu da olabilir arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada iki aile, bakın iki ayrı aile görüyorum. Akraba, belki gelinin, kaynanan, kızın, oğlun, iki ayrı aile, belki eltiler. Bu iki ailenin arasından böyle bir kara kedi geçmiş, bakın. Görüyor musunuz? Ayrılmışlar.
Yani bunlar e, şu anda görüşmeyen iki aile. Sanki böyle aynı yerdeyken birdenbire ayrılmışlar. Şu anda birbirlerinin yüzüne bakmıyorlar. Hani böyle birbirlerine ateş atıyorlar diyebilirim arkadaşlar. E, yani biraz sakin olmalarını öneriyorum ben. Çünkü dallanıp budaklandır, yani akrabasınız, ailesiniz siz, dallanıp budaklandırmaya hiç gerek yok sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da yine bir kapınız var. Bakın. Ama bu kapı birazcık böyle aralanmış. Daha vakti zamanı olan bir işiniz var. İşe girmek, işi olmayanlar mı var? Yani ya da iş mi değiştirmek istiyorsun? Biraz daha vakti zamanı var. Koşullar oluşmamış sanki. Sana belki bir iş teklif edildi, gitmek istiyorsun ama biraz daha vakti zamanı var diyebilirim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.